Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün ailem geldi artık. Görünmek ister misiniz? Bugün ailem geldi. İstanbul günlüklerine başlıyoruz. Selen gül azıcık. <laughs> Şimdi dışarı çıkacağız. Hazırlandık. Bugün Eminönü tarafını, işte Yerebatan Sarnıcı'nı falan gezeceğiz. Ondan sonra işte sarayları falan gezeceğiz. Tam bilmiyorum, annemle yazdık da. Anne, onların fotoğrafını çekelim. Gezmeye başlıyoruz. Neyse, şimdi evden çıkıyoruz. Tekrar görüşürüz sizle. Şimdi metroya geldik. Metro ile Kadıköy'e gidip sonra Eminönü vapuruna bineceğiz. Vapura gideceğiz oradan. Öyle. Heyecanlı mısın? Mutlu musun? Selen metroya binmeyi çok seviyor da. Güzel mi metro?
Evet.
İyi, tamam. Öyle şimdi metroyu bekliyoruz. 3 dakikası falan var. Dediğim gibi sonra Eminönü'ne gideceğiz. Orada Yerebatan Sarnıcı'na, işte Topkapı Sarayı'na falan gideceğiz. Ben de hiç gitmedim. Annemlerle gideceğim ilk defa. Bakalım nasıl. Tam Yani. Ama çok kalabalıktı. Ama sıra hızlı ilerledi bence. Çok şeydi yani, içeride yapılacak da çok bir şey olmadığı için böyle çok şey... Ay, su damladı.
Kafamıza bir su damlıyor.
Evet, kafamıza habire su damlıyor. Öyle güzel. Yani farklı bir etkinlik falan olsa büyük ihtimal daha güzel bir ambiyans oluyordur ama sadece gezmek için fena değil. Bakalım diğer yerler nasıl olacak. Ama şey falan olduğunda internette gördüğümde böyle gece seansı varmış herhalde 10 ile 12 arasında. O zamanlarda ışıklandırma daha güzel olduğu için büyük ihtimal daha güzel görünüyordur ama şu anda da güzeldi yani. İstanbul'da gezilebilecek yerlerden bir tanesi. Selen ileride anlatırsın arkadaşlarına ya da okul açıldığında ben yazın İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı'na gittim dersin. Adını hatırlayabilir misin?
Bilmiyorum.
Tamam. Öyle. Şimdi çıkış yapılıyor herhalde. Şurada yukarıda merdiven var. Oradan çıkılıyor diye biliyorum. Sonra da direkt karşıda Ayasofya varmış. Oraya gireceğiz. Oradan da çıkıp yürüye yürüye Topkapı'ya gideceğiz. Galata Kulesi'ne de çıkmayı düşünüyorduk ama oraya çıkmayız belki. Çok, çok sıra vardır büyük ihtimalle. Onun yerine başka bir şeyler yaparız dedik. Bir balık ekmek falan yiyeceğiz bir yerlerde. Şu an sesim duyuluyor mu bilmiyorum tam olarak.
Çok sığıyorsa girelim bence.
Ne olabilir? Bakalım. Ayasofya'da çok sıra vardı. Çok sıcaktı. Biz de dedik ki beklemeyelim. Topkapı Sarayı'nın oraya geldik. Burada daha gölge böyle ağaçlık falan filan olduğu için. Burada dolaşacağız. Sonra şu aşağısı Gülhane Parkı herhalde. Değil mi baba? Heh, oraya gidebiliriz belki dinlenmek için. Selen'de her an var.
Hı?
Öyle. Ay yoruldum ama ya. Selen böyle ayağım ağrıdı falan deyip duruyor sürekli. Ben iyiyim yani şu anlık. Normal sıcak bir hava ama bayağı bir sıcak. Ama yapacak bir şey yok yani. Tüm gün gezebilmek için böyle yapılması lazım.
Bir kere bayağı bir sıcak değil. Bence normal ama azıcık sıcak.
Siz Mersin'e göre değerlendiriyorsun ama sen. Ay çok güzel burası ya.
Sayılmaz.
Böyle gölgeli gölgeli falan olunca gezmesi gayet güzel de full güneşin altında olunca biraz sinir bozucu bence gezmek. Şimdi biraz çevreyi göstereyim size. Böyle yoldan gidiyoruz bakalım. Şu aşağı tarafta şey Gülhane Parkı sanırım, emin değilim yani. Topkapı Sarayı'na geldik. Selen için hani normal ücretsiz olduğu için geçebiliyor zannediyorduk da gişeden ücretsiz olduğunu belirten bir kart, işte bilet alınması gerekiyormuş. Biz annemle bekliyoruz. Biz normal QR'larla geçeceğiz. Müze kartımız var bizim. Vallahi bekliyoruz. Çok sıcak ve çok kalabalık ya. Yani bunu demem biraz normal, gayet normal bir şey ama çok kalabalık ve düzen yok. Hani içeri girdiğinde mesela ok falan yok. Direkt sadece Aya İreni'yi gösteriyordu. Orası da müze kart geçmiyor. 300 TL'ydi sanırım girişi. Oraya da girmeyelim dedik. Şimdi babamla Selen'i bekliyoruz. Oturduk böyle. Sonra da onlar gelince gireceğiz artık. Bu arada ben müze kartımla giremedim.
Çünkü belli yerlerde geçerliymiş öğrencilere verilen ücretsiz müze kartı. Gişeye gidip 60 liraya ekstradan bilet almam gerekti. Haberiniz olsun. Yani öğrenci müze kartıyla Topkapı Sarayı'na gelmek isterseniz giremiyorsunuz. Ekstra bilet almanız gerekiyor. Öyle sıra bekledim. Şimdi girdik içeriye, etraf göstereyim biraz. Şimdi buradan giriyoruz bakalım. Kalayhane diye bir yerde çok güneş böyle. Bir anda canlanıyormuş Selen.
<laughs>
Ne yaparsın?
Korkarım, kaçarım, döverim.
Ne döversin? Kiler diye bir yere girdik. Geziyoruz. Aşağıda hamam kısmı vardı. Burada da böyle çiğneme işte. Şu yapılan ne bunlar anne? Saklama kabı olarak geçiyormuş. Onların olduğu yer. Böyle. Böyle bir sürü var.
Aa, şurada bir şey daha var.
Tamam. Bir de buralar var böyle. İçerisi çok güzel bu arada yani. Dışarı çok sıcak ama. İşte en son işte Selen'le biz annemleri bıraktık. Onlar gezmeye devam etti. İşte büfede sıraya girdik. Su falan aldık böyle. Biraz kendimize geldik. Şimdi saraydan çıktık. Gülhane Parkı'na geldik. Burada böyle bir yerde oturup bir kahve içeceğiz. Biraz kendimize geleceğiz. Daha sonrasında Karaköy'e geçip balık ekmek yiyeceğiz. Daha sonrasında da biraz dolaşırız bu trafik zamanı falan filan, o kalabalık gitsin. Yani iş çıkış saati falan geçsin diye. Ay Selen arkamdan gelip durma. İşte sonra da eve geçeriz artık. Yarın da staja gideceğim. O yüzden böyle çok da geç kalmamak istiyorum. Duşa falan girmem gerekiyor daha. Öyle. Şimdi kahve falan içerken olmazsa gösteririm ben size. Selen annemler nerede? Ta arkadalar. Bu arada biraz da burayı göstereyim size.
Siz bizden daha iyi durumdasınız ha. Ve annem de yoruldu. Babam atom karınca gibi oradan oraya oradan <laughs> oraya gidiyor. Bir ara hepimiz oturduk, babam gezdi. Şimdi bir yere oturduk, kahve falan içiyoruz. Biraz kendimize geliyoruz. Sonra balık yemeye gideceğiz. Balık ekmek yemeye. Hepimiz yorulduk, böyle biraz kendimize gelmeye çalışıyoruz. Hem sıcak hem de yorulduk. Ama en çok mutlu olan kişi Selen bugün. Selen çok seviniyor bu kadar gezdiğimiz için.
Ama ayaklarımız çakladı.
Çok mutlu. Çok mutlusun değil mi?
Yo.
Bayıldı bugünkü gezimize Selen. Çok eğlendi.
Ya he he.
Biz Karaköy'e geldik. Burada bu balık ekmek dürümcü vardı bir ara, çok meşhur olmuş TikTok'ta falan. Oraya geldik, orada yiyeceğiz. Bakalım nasılmış, merak ettik çünkü. Şimdi Selen'le bekliyoruz. Annemler alacaklar. Hatta göstereyim orayı da. Anlarsınız zaten burada olanlar. Şurası. Böyle dürüm şeklinde yapıyorlar diğerlerinden farkı. Öyle biz de şimdi bekliyoruz, yiyeceğiz. Daha sonrasında biraz dolaşacağız bakalım. Bakalım nasılmış bu arada. Bazıları güzel diyor, bazıları da çok abartıldığı kadar yok falan diyorlar. Bakalım. Evet, dürümlerimiz geldi böyle. Herkes yemeye başladı, sıra bende. Yemeğimizi yedik. Şimdi Galata tarafına gidiyoruz. Oralarda biraz dolaşıp öyle dönelim dedik. Bence dürüm güzeldi bu arada. Normal balık ekmek yemekten sonra da yiyebilirsiniz. Yani farklı bir tat. Öbüründe sadece balık ekmek oluyor. Bunda böyle içinde salatası falan da vardı. Gayet güzeldi. Değişik soğan salatası falan da vardı. Soğan seviyorsanız. Güzeldi bence. Selen, sen beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok mu? Evet, Selen gerçekten hiç aralıksız yedi ve tamamen bitirdi. O yüzden güzeldir diye düşünüyorum. Evet, balık ekmeği yorumlatıyorum. Nasıldı sizce?
Eh, güzeldi. Adana kebap kadar olmasa da.
Aynen. Sence? Güzel. Ha, yani. Yani balık ekmek olarak güzeldi bence. Böyle çok abartılacak kadar değil ama